En iyi kesim deneyimi için motorlu testere, kılavuz ve zincirin en iyi kombinasyonunu bulmak gereklidir. Husqvarna profesyonel motorlu testereniz için Husqvarna X-Cut zincirler en uygun ürün olacaktır. İsveç'teki fabrikamızda motorlu testerelerle yan yana geliştirilen X-Cut zincir, testereye eldiven gibi ideal şekilde uyar, kesim performansınızı artırır ve testerenin verimini en üst düzeye çıkarır. Geliştirme ve üretimin tek bir konumda yapılması sayesinde zincirlerin kullanıcı merkezli tasarımı iyileştirilir. Husqvarna motorlu testere ve zincirin kombine edilmesi, operatörlere kesim verimliliği ve güvenilirlik konusunda gönül rahatlığı sağlar. Çünkü en nihayetinde en önemli şey işin iyi yapılmasıdır. Gereksiz kesintiler olmadan, arıza süresi olmadan. X-Cut zinciri deneyimledikten sonra başka bir ürün aramazsınız.